Gözler orta gelirliyi ev sahibi yapacak Yeni Evim kampanyasında düzenlemeyle fiyatları bir günde yüzer iki yüzer bin lira yükselten fırsatçılara büyük ceza geliyor. Ceza miktarı tam on kat arttırıldı.
Haksız fiyat artışı gerçekleştirdiği tespit edilen kişiler gereği yapılmak üzere ilgili birimlerle paylaşılacaktır.
Yeni Evim projesi açıklanır açıklanmaz tek tıkla fiyat yükseltene cezalar kapıda. Orta gelirliyi ev sahibi yapacak Yeni Evim projesi Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. Kampanyayı suistimal edenlere verilecek cezalar da belirlendi. Değerleme yapılırken fazla fiyat çıkarana cezalar on kat arttırıldı. Cezanın alt limiti konut bedelinin yüzde onu kadar oldu. Firma evin fiyatını nasıl belirlemiş buna bakılacak önce. Eğer piyasa değerinin üzerinde bir fiyat verilmişse iki milyonluk ev için iki yüz bin lira para cezası uygulanacak. Konut alanlar da cezayla karşı karşıya kalabilir. Hazine katkılarından yararlananlar gelirini yanlış bildirirse ödenen destekler geri alınacak. Ayrıca çektiği kredinin yüzde beşi kadar da ceza ödeyecek. Alıcı konut alınan firmaya da yanlış beyanda bulunursa evin satış bedelinin yüzde yirmi beşi kadar idari para cezası verilecek. Ayrıca kampanya kapsamında satın alınan evler beş yıl süreyle satılamayacak.